Herkese günaydın. Bugün harika bir güne uyandık. Hiçbir işim yok. Ee, sadece yemek yapacağım. Hani onun dışında hiçbir işim yok. Şimdi nereye gidiyoruz ondan bahsedeyim size birazcık. Neden böyle giyindim falan, böyle gözlüğümü de takmışım. Dışarıya çıkacağız Ahmet Han'la beraber. Ahmet Han, anneciğim müsaade edersen ben bir konuşayım oğlum. Olur mu? Sen içeride oyna, ben seni çağıracağım dışarıya gittiğimizde, tamam mı? Her neyse bugün ee, böyle nasıl desem size, bizim hafta sonu, yani hafta sonuna denk geliyor galiba. Yok yok. Pazartesi günü evlilik yıl dönümümüz on yedi Ağustos. Aslında bizim iki tane düğünümüz olmuştu Ağustos ayında. Biri on yedi Ağustos, birisi yirmi dört Ağustos. on bir Ağustos'ta da nikah yıl dönümümüzdü. Ee, ama biz hani e, şey ortasını kutlayalım istedik. on yedi Ağustos ortası olduğu için ortasında evlilik yıl dönümümüzü kutluyoruz. Hediye olarak her sene illaki bir şeyler düşünüyoruz. Ufak tefek illaki bir şeyler. Ama bu defa ben e, biraz daha çıtayı yükselttim ve daha böyle heyecanlı, daha merak uyandıracak bir hediye tasarlamaya karar verdim. Şimdi size onu anlatacağım çok kısa. E şimdi bu vlogu izlemez yani inşallah. Onun izlemeyeceğini umut ederek size de bahsedeceğim hediyeden. E, Q R kod, kare kodlar var biliyorsunuz. Ben e, bizim nikahımızdaki sesi aldım. İşte hani Sayın Serpil, işte e, Baki Akgül'ü kabul ediyor musunuz şeklinde nikah memurunun sormuş olduğu o kısmı, evet kısımlarını aldım. O sesleri ayırdım videodan ve e, bunu bir e, kare koda, Q R koda işledim. Telefon kamerasından e, o kodu okuttuğunuzda bu ses çalmaya başlıyor telefonda. Bu şekilde e, bir kod hazırladım. Şimdi e, bu kodu ne yapacağım? Bir tane böyle bizim hani geçenlerde bir fotoğraf çekimi yaptırmıştık ya. Oradan çok beğendiğim fotoğraflardan bir tanesini alıp e, bir tuvale bastırmayı düşünüyorum. Daha sonra da altına böyle minicik bir kod, o kod işte kare kod, onu oraya ekletmeyi düşünüyorum. Yani şu an buradaki fotoğrafçı bunu becerebilir mi bilmiyorum ama inşallah yaptırabilirim. Şimdi fotoğrafçıya bunu görüşmeye gideceğim. Ee, daha sonra bunu eşime hediye edeceğim. Ee, ve hediyeyi verdiğimde sadece bir fotoğraf olduğunu düşünecek. Kendisine o kodu okuttuğumdaysa e, yüzündeki o şeyi gerçekten çok merak ediyorum. Böyle bir şey yapayım istedim. Önceki sene ne yapmıştım? Önceki sene... Önceki sene herhalde saat almıştım diye hatırlıyorum. Ya böyle erkeklere alınacak hediyelerde aslında çok çok fazla seçenek yok biliyorsunuz. Saat, parfüm, işte takıyorsa künye, benim eşim takmıyor. Ya da zincir, yine benim eşim takmıyor mesela. İşte gömlektir, tişörttür, şorttur, artık nereye kadar. İlla ki e, bir şeyler alıyoruz ama bu defa birazcık şaşırtayım istedim. Hatta bir keresinde de Yok, o doğum günündeydi. Böyle herkese video çektirtip işte Serpil seni çok seviyor, doğum günü kutlu olsun, ee, Serpil seni çok seviyor. O kadar çok kişiye söyletmiştim ki ailesi de dahil olmak üzere. Bu da onun için çok özel bir e, hediye anlam ifade ediyordu. Çünkü şu anda mesela eşimin babaannesi vefat etti geçmiş yıllarda ama o videonun içerisinde babaannesi de iyi ki doğdun Serpil seni çok seviyor şeklinde konuşmaları var. Büyük bir hatıra gerçekten. Ee, şu anda da bu kare kodlu e, tabloyu evin duvarına asacağım. İşte her okutuşunda o kare kodunu bizim o seslerimiz olacak. Ee, sonunda da birazcık ben konuştum. İşte hayatımda söylediğim en anlamlı evet falan şeklinde böyle güzel kısa bir konuşma yaptım. Çok da uzun olmasını istedim. Hani belki kare koda sığmaz diye. Bilmiyorum, ilk kez bir sesi e, bir Q R koda işledim. Yani becerebildim mi bilmiyorum. Bu öğlen eşim geldi yemeğe. O geldiğinde hemen onun telefonundan okutmaya çalıştım. Hani oluyor mu diye deneyeyim dedim. Oluyor. Onun telefonundan okuttum. Oluyor. Şimdi işte fotoğrafçıya gideceğim. Ahmet Han'ı da öğlen uykusuna yatırmadım bilerek. Bebek arabasında çok güzel uyur Ahmet Han. Hatta sitenin bahçesini çıkmadan gider o. O kadar eminim. Maşallah diyeyim de. O yüzden öğlen saatlerinde çıkacağım. Üzerimi de giyindim. Size demiştim ya en son vlogda bir pantolon aldım falan diye. O pantolonu giydim. Göstereyim azıcık. Balon bir pantolon aldım. Balon kesim diyorlar sanırım. Şöyle. E, burasındaki aslında detayı benim çok hoşuma gitti. Bu şekilde aşağıya doğru daha böyle balon gelen. Şimdi boydan gösteremiyorum size kendimi ben. Böyle cepli, hoş bir pantolon aslında. Bu şekilde üzerine de hırka aldım bir tane. Hırka değil, gömlek pardon. Böyle çıkacağım şimdi dışarıya. Gayet rahat, tiril tiril oldu. Aa, bir de onun öncesinde şimdi tam çıkacakken bir tane kargo aldım. Onu göstereceğim. Sevgili Duygu bize bir hediye göndermiş. Duygu benim Instagram'dan tanıştığım arkadaşlarımdan bir tanesi ama e, ben Instagram'dan tanıştıklarımı böyle bölüm bölüm ayırdığım arkadaşlarım var. Bu en samimiler arasında. Hemen size göstereceğim bana gönderdiği şeyi. Evi açtığımda karşımda bir tane cam cezve, bir tane kahve, Türk kahvesi sanırım taze çekilmiş çünkü çok güzel kokuyor. Ve şu rujun da bir hikayesi var. Duygu bir gün e, yanılmıyorsam ya story ya da canlı yayınında gördüm. Dedim ki o dudağındaki ruja bayıldım dedim. Hiç aklımda yoktu. Kendisi bana bir de bu rujdan yollamış. Ee, bir numarası yok hani size söyleyebileceğim ama Mokka yazıyor bu şekilde. Ya da numarası var mı bir şöyle bir daha gözden geçireyim. Evet, numarası yok ama Mokka yazıyor. Bu şekilde bir ruj göndermiş. Hemen ruju da sürdüm zaten. Dudağımdaki de şu an o ruj. Hemen açtım. Hiç affetmem. Bu şekilde kahveyle de inşallah bir gün karşılıklı içmek de nasip olur diyeyim. Özel çektirmiş herhalde bunu. Çok teşekkür ederim Duygu, eğer bu vlogu seyredersen gerçekten çok mutlu ettin beni. Çok teşekkür ederim. Hemen e, çarşıdaki işlerimi halledip daha sonra gelip bir kahve pişireceğim inşallah.
Şu anda fotoğrafçıdaki bütün işim bitti. Siparişimi oluşturdum. Örneği gösterdim. Q R kodu bir denedik. Oluyor mu olmuyor mu diye denedik. Ahmet Han da hala uyuyor. Q R kod da okunabiliyor kağıda bastığımızda. Yani hiçbir sorun yok şu anda. Gayet de. Şimdi de hazır Ahmet Han uyuyorken diyorum ki şöyle birazcık gezelim. Bayıldım. Şu an Koton'a geldim. Yalnız şu elbise ne kadar güzelmiş. Böyle çiçekli çiçekli. Ama bu dirsekte. Yarım kol sanırım. Ama çok güzelmiş. Ben çok severim böyle çiçekli elbiseleri. Fiyatı da yüz otuz T L'ymiş. Burada ben varım. Aa, şu çantalar da çok şıkmış. Bakar mısınız? Bu da çok hoş. Bakar mısınız? Düşük omuz. Bu renkleri çok seviyorum. Bunun fiyatı da yüz liraymış arkadaşlar.
Şu anda BİM'e geldim kızlar. BİM'e bebek arabasıyla girmek ölüm. Gerçekten şu kapılarından. Şimdi bir de bu tarafı açıyorum. Gerçekten çok zor. Evet, şu anda BİM'deyiz. Şu çantaları çok beğenmiştim ama çok küçükler ve çok kirlenmişler. Bunları temizlemesi de bir dert. Çok küçükler. Ay, şunlara bayıldım. Küpe takıyor olsaydım kesin alırdım. Ben çok severim deniz kabuklarını falan. Neredeyse tüm detaylar deniz kabuklu. Bakar mısınız güzelliğine? Ha, bunlar ikili çay. Böyle yanında servisi de var. Şurada dörtlü bir fincan takımı var. Dört kişilik. Ama ben çok beğenmedim. Ha, tepsiler. Favorilerim. Tepsileri çok severim. Tepsi her çeşit alabilirim evime. O derece tepsi seviyorum. Ama çok fazla var ve deseni çok hoşuma gitmedi. Bir de böyle tel sandalye var kızlar. Bunlar da çok şık ama fiyatını göremedim. Tel sandalyelerin fiyatlarını. yüz yirmi liraymış. Şimdi gördüm. Evet, dışarıdan geldik. Şimdi menüyü belirledim zaten marketteyken. Şöyle alsam sizinle nasıl rahat konuşabilirim? Yine balkonda konuşacağım. Fotoğrafçıya gittim, gösterdim istediğim şeyi. Ee, internetten de gösterdim örneklerini. Ee, ya, önce ben onu tuvale yaptırmayı düşünmüştüm. Böyle bir tuvalde olur diye düşünmüştüm ama e, tuvalde belki hani tuvalin kumaşı falan filan hani değişkenlik gösterebilir Q R kodda diye.
Ee, bir tane kağıda basmaya karar verdik. Çünkü dediğim gibi tuvalin e, şeyi, hani kumaşı, kumaş kalitesinden de belki Q R kod okunmayabilir diye, hani anlamsız bir şey olmasın. Böyle yapalım dedik. Ona istediğim birkaç tane model gösterdim. Bunlar bunlar olabilirse, hani olmuyorsa bile en yakını bunlar olsun dedim. Çerçeve modeli, e, boyu falan onları seçtim.
La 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 la.
Evet anneciğim. Ahmet Han ağzın çikolata. <laughs> Neyse. Ee, onu ayarladık. Her şeyi hallettim. Fotoğrafçıya gösterdim örnekleri. Tamam dedi, yapabilirim dedi. İnşallah yapabilir. Ama bugün akşama doğru olur mu dedi. Akşam çıkamam çünkü eşim gelecek. O yüzden ben de ertesi gün gelirim dedim. Artık yarın bir daha gideceğim maalesef. Aslında hiç de gitmek istemiyorum. Hemen böyle her gün dışarı çıkmak insanı biraz yoruyor. Hele bir de sıcak. Neyse, önemli değil dedim. Artık yarın tekrardan oraya gidip alacağım. İnşallah ama inşallah istediğim gibi olur. WhatsApp'tan e, fotoğrafçıya birkaç örnek daha attım. İnşallah gerçekten içime sinen bir şey olur. Bir tane kafeye girdim. Böyle artık sıcaktan bayılacak gibiydim. Soğuk bir limonata içtim orada. Ondan sonra işte biliyorsunuz BİM'den de lavaş aldım. Lavaşı görünce aklıma tantuni geldi. Ama evde parça et yok. Biz evde parça et bulundurmuyoruz. Kurbanda tüm etlerin hepsini kıyma, sucuk ve kavurma yaptık. Parça et bulundurmadığımızdan dolayı şu anda kıymayla yapacağım tantun, tantuniyi. Tantitoni diyecektim. Tantitoni marka. Neyse, e, tantuniyi kıymayla yapacağım. Böyle de çok güzel oluyor. Daha önce de yapmıştım. Şimdi kıymamı çıkardım. Wok tavaya koydum. Saç tavam yok. O yüzden wok tavada yapacağım ama sizlerin de hani saç ya da wok tavası yoksa normal bir teflon tavada da yapılabildiği yazıyor. Ben de e, hemen wok tavada çıkardım. Yapacağım. İnşallah güzel bir şey olur. E şimdi gelmeye yakın hazır olur diye tahmin ediyorum. Bir de ayran yaparım yanına. Çok özledim çünkü tantuniyi. Bu arada saat de beş olmuş. Şimdi önce kıymanın altını açıyoruz. Saç tavası olmayan arkadaşlar normal bir teflon tavada kullanabilirler. Kıymayı tavaya aldık. Kısık ateşte biraz rengi attıktan sonra yarım çay bardağı, yarım çay bardağından biraz fazla böyle su koyacağız. Çekmesini bekleyeceğiz. Ee, suyunu çektikten sonra da biraz yağ ve baharatlarını, tuzunu ekleyeceğiz. Bu şekilde ocakta biraz kavuracağız. Ee, böyle hep kısık ateşte pişirmeye özen gösterelim. Bu şekilde tuzu da kıyma piştikten sonra ekleyelim ki etin suyunu çıkarıp etin kurumasını engelleyelim. Şöyle. Tamam, ben kısık ateşe aldım. Tavada ısıttığımız lavaşın bir tarafını e, kıymaya bastıralım. Yağlanan kısmına da kıymayı uzun bir şekilde serelim. Bir yandan da bir şey değil mi? Bu tarifi okuyorum size, ben <laughs> konuşmuyorum.
İnce kıyılmış maydanoz, küp küp doğranmış domates. Evet, bunların hepsini zaten biz, e, şimdi doğrayacağız. Ondan sonra kıymamız pişince de lavaşa koyacağız, sereceğiz. Ay canım nasıl çekti anlatamam şu an. Şimdi malzemeleri doğrayacağım. Malzemeleri doğramak için, e, bu şekilde tepsili bir tane şey var. Doğrama tahtam var. Bunu çok seviyorum. Bunu alalı yıllar oldu. Artık neredeyse, e, değiştirmem bile gerekebilir yani. O derece uzun süredir kullanıyorum. Bu tepsili yerine hemen böyle minik minik domatesinden, soğanından doğrayacağım. Çok kullanışlı oluyor. Direkt tepsisini koyacağım sofraya da. Çıkardım bakalım domatesimi. Maydanoz kalmamış. Eşime söyledim. Gelirken alacak o da. Maydanozu bekliyorum bir yanda.
Birinci sürprizim üzüm ama bir de bir tane daha sürprizim var biliyor musun? Diğer sürprizim ne biliyor musun? Çok kocaman bir araba.
Hii.
Hem de kumandalı. Ahmet abi şu arabanın güzelliğine bakar mısın? Kumandalı araba. Pil de aldım Ahmet ağa.
Aa, benim olsun ya. O benim olsun.
Babacım pili de var. Pil de var.
Ama baba, bu bir abone.
Evet oğlum, bunu arabanın içine takmamız lazım. Takınca araba hop diye gidecek.
Ama bu o mama mama.
Evet bu kırmızı ama bu beyaz düdüt babacığım. Beyazlar daha hızlıymış babacığım. Onun için beyazı aldım ben.
<laughs>
He. Açayım mı? Aç onu, aç aç. Bu da ne biliyor musun?
Bana ne aldın aşkım?
Bu da Ahmet'in ayaklarını koltuğa sürtmemesi için. Ha bu arabada bırakacaktım, unuttum bunu ya.
Hayatım bana ne aldı? Sürpriz.
Sana da domates.
Pembe domates ha?
Evet.
İyi, o, olsun.
Hadi babacığım hemen takalım, ben çok heyecanlıyım.
Olsun be. Neyse. Neyse. Hep oğluna zaten sürpriz.
Hemen takalım.
Neyse. Neyse. Senin oğlun olmak varmış ha.
Evet.
Bak. Ahmet Han. Bu benim de sütüm olsun mu Ahmet Han ya?
Bırak onu, bırak. Hayır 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 hayır.
Ahmet Han üzüm, Ahmet Han üzüm aşırıyor orada.
Ahmet Han şuna bak. Ahmet Han şuna bak. Wow.
Ama Ahmet Han üzümleri yıkamamız lazım.
Hadi.
Yeme sakın öyle.
Tornavidayı getir gel annesi.
Baba bak bak bir. Bak.
Bak bir babası bak.
Baktım. Wow, ne kadar yükseğe kaldırdı, gördün mü annesi?
Bak babası bak, mamalarını yedi, çok güçlü oldu artık.
Bak nasıl taşıyor, gördün mü annesi? Onu taşıyarak bize gücünü ispat etmeye mi çalışıyor şimdi?
Güç gösterisi yapıyor sana. Senden çok güçlü oldum dedi. Meydan okudu babasına Ahmet Han.
Evet.
Bekliyoruz şimdi heyecanla gelişini. Neredesin Ahmet Han? Burada. Ya ne kadar...
Kocaman şeyi kaldırmış.
Wow!
Wow!
Ahmet Han sen ne kadar güçlü olmuşsun.
Yaşasın. Ahmet abi sen yirmi kiloluk damacanayı kaldırdın babacığım.
Ahmet Han sen mamalarını yediği için mi çok güçlü oldun?
Evet.
Baba baba dedi kalkıyor.
Aa, kocaman düdüklü kaldırdı.
Bak babası kocaman arabayı bile kaldırdı ya. Görüyor musun? Babasından bile güçlü oldu Ahmet Han.
Şşt, şşt. <laughs>
<laughs>
Bir yere koy.
Aman benim prensim ya.
Baba bu ne diyor?
Biraz ben oynayayım ya.
Bu benim diyor, ver bunu diyor.
Ahmet Han biraz ben oynasaydın keşke ya.
Baba da ben de bu düdüktü.
Beraber oynayalım bu düdükle.
Beraber mi oynayalım? Tamam, o zaman koridora gidelim gel. Ya da burada oynayalım gel, şöyle yapalım.
Baba ben de bu kadar bu
Ne diyor babası bu çocuk ya?
Orada oynayalım diyor.
Hadi del del hadi. Ben de sofrayı toplayayım.
Hadi.
Hadi del del. Balkona. Herkesler balkona. Herkes balkona.
Gel baba.
Ben mısır yiyeceğim. Herkes balkona.
Şurada televizyon olsa var ya, ben balkona hiç çıkmam biliyor musun? Sana otuz kere söyledim.
Balkon dediğin televizyonsuz olur hayatım.
Sana dedim ki, dedim şeyde dedim televizyon kablo geçer dedim şurada.
İstersen seksen kere söyle. İstemiyorum. Olmaz, olmaz, olmaz.
Karşıya. Biberlerin olduğu yere.
Balkonda televizyonla hayır. Hashtag açacağım. Oha Ahmet Han.
Ha, ver koparalım baba.
<laughs> Öyle yenmez anneciğim. Isırarak, güzel güzel ısırarak yenir.
Ben önce elimi yıkasaydım iyiydi ya.
Ben şimdi Ahmet Han'a bir tuz getireyim.
Ama tabii öyle olmaz.
İster misin tuz? Hayır, güzel ye, öyle yeme anneciğim.
Hadi annemizi getir artık sen de.
Güzel ye anneciğim. Bugün de böyle geçti. Bayağı bir yorucuydu benim için. Çok tempoluydu. Ahmet Han'la dışarıya çıkmak yormadı. Çünkü hiç indirmedim onu bebek arabasından. Yormadı ama işte hani sıcak beni çok yordu. Şimdi yarın tekrardan çıkmam gerekecek. Yarın yine gideceğim. Bu defa almaya gideceğim. Teslim almaya gideceğim siparişi. İnşallah istediğim gibi olmuştur. <laughs> Yani Olmadıysa artık ne yaparım bilmiyorum. Yarın yeniden gideceğim. Şu an onu tasarlıyorum kafamda. Çünkü yarın, yarın yemeği de düşünmedim. Hani diyorum ya size, ben yemeği aynı gün düşünüyorum. Aynı gün yapıyorum diyorum ya. Yani mesela bugün akşam yedik, doyduk. Yarın Allah kerim bizde. Daha o mertebeye, ev hanımlığında o mertebeye ulaşmadım. O kadar da olmadım diyeyim. Ee, zaten bir önceki vlogda bunu konuşmuştuk. Neyse, ee, şey yaptık. Eşimle beraber çok güzel bir video çektik az önce. Şimdi uyudu onlar. Az önce dediysem şu an saat arkadaşlar üçe yirmi var. Yani gece üçe yirmi var. Herkes uyudu. Ahmet uyuyor, babası uyuyor. Bu akşam çok güzel bir video çektik. O yüzden, e, telefonla çektik. O yüzden vlog kamerasını çok elime alamadım o sırada. E, mısırlarımızı yedikten sonra çok güzel bir video çektik. Şimdi buraya da koyacağım o videoyu. Seyredebilirsiniz. Videoyu çekerken çok fazla anlamlı gelmedi. Ama videoyu montajladıktan sonra ya var ya böyle gözlerim dolu dolu seyrettim. Çok harika bir video olmuş. Çok beğendim ben. Eşim de öyle çok beğendi. Zaten Instagram'dan gelen çok güzel yorumlar da var. Teşekkür ediyorum onlara da buradan. Sizler de beğenmişsinizdir inşallah. Bu tarzda böyle kısa hikayeli olan videoları çok beğeniyorum ben. Ve çekmeye de çalışıyorum aklıma geldikçe. Hem de bize de çok güzel anılar kalmış oluyor. Bunları ben aylar sonra da seyrettiğimde aynı şekilde aynı duyguları hissediyorum. Şimdi artık, eee, çok geçe kaldım. Bu kadar geçe kalmamalıydım ama vlog montajladım. Eee, o yüzden çok geçe kaldım. Normal zamanlarda en azından biri geçirmemeye çalışıyorum ama şu an saat neredeyse işte üç oldu, yani üçe yirmi var. Ben üstümü değiştirdim, pijamalarımı giydim falan derken neredeyse üçü geçecek. O yüzden, e, bir an önce yatmam gerekiyor ki yarın güne enerjik, dinç ve erken başlayabileyim. Ahmet Han'ın şu anda uyanma saatleri, o da belki uyanabilir diye düşünüyorum. Şu an kulağım da onda. Bir de bütün gün bununla durdum fark ettiyseniz. E, bu beni şey yapmıyor arkadaşlar, nasıl desem size, sıkmıyor, yormuyor.
Bunaltmıyor. Bu penye şal bayağı bildiğiniz penye yani. Kesinlikle eğer, e, hani varsa çevrenizde satan falan mutlaka denemenizi tavsiye ederim size penye şal. Çünkü bir de iğnesiz bir şal. O yüzden sıkmıyor zaten. Bir de benim, e, şöyle bir özelliğim var. Sıcaklarda bu boynum, e, nasıl diyeyim size, isilik gibi oluyor. Yani hani bu ben kapanmadan önce de böyleydi. Yani açıkken, boynu açık gezerken bile benim boynum inanılmaz isilik olurdu. Ve onu kremlerle falan böyle geçirene kadar canım çıkardı. Şimdi iğneli şallarda bir, hani bir tık rahatsız ediyor arada bu boynuma sürttükçe o iğneler. Ama, e, penye şalda öyle değil. İğne de kullanmadığım için penyede çok rahat ediyorum ve kafamda yok gibi, gerçekten yok gibi. Hatta gündüz de bunu takmıştım. Bütün gün kafamdaydı. Hani şalla rahatsız olmuyor musun akşama kadar? Bak üçe yirmi var şu anda. Rahatsız olmuyor musun diyenler için penye şalı da tavsiye edebilirim. Eğer hiç denemediyseniz bir kere şans verin bence. Her neyse, lafı da çok uzatmayayım artık. Saate bir kere daha bakacağım. Evet, saat çok az kalmış. iki, üçe çeyrek var. Artık ben yatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu seyrettiğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Umarım beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Yarınki, e, hani hediye içinde e, <laughs> inşallah güzeldir. Zaten güzelse size de gösteririm. Öyle. <laughs> Görüşürüz. Hoşça kalın.